Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselam ala seyyidil murseline Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, Allah yolunda yoldaşlarımız, bu mübarek Arafe gecesinde ihyası müstehap olan ve ihya edilmesi halinde cennet vacip olan 5 geceden biri olan şu mübarek Arafe gecesi ki bu gecenin ne kadar fazileti var. Yarınki sabahından alıyor. Yani hacılar Arafat'a çıkacaklar. Mübarek Arafe günü akşam ezanına kadar bu fazilet devam edecek inşallah. Rabbim çok hayırlar bulmaya, görmeye muvaffak eylesin. Şimdi tabii bizim bu videomuza ulaşanlar hemen birbirleriyle paylaşmaları icap eder. Çünkü sabah namazında teşrik tekbirleri başlıyor. Teşrik tekbirleri vaciptir. Yani amelen farzdır. İşlemek bakımından farzdır. Yani mecburidir. Zaten farz namaz nasıl mecburi ise namazın peşine bu tekbiri okumak vaciptir, farzdır demektir. Yani yapılması zorunludur. Teşrik tekbirlerin esası çok kısa olarak İbrahim Aleyhisselam gördüğü rüya ile, ki peygamberlerin rüyası vahiydir, oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek için Mina'da yatırdığı zaman tabi Allah'ımızın emrine imtisalen ikisi de tam teslim oldular. Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah felemma eslema ve tellehu lil cebin. İkisi de tam teslim oldular Allah'ımıza. İbrahim İsmail'i yanı üzerine yatırdı. İşte orada İbrahim Aleyhisselam tabii ki kurban kesmek üzere hazırlanırken bıçağını bilemiş vaziyette oğlunu kurban edecekken Hazreti Cibril gökten bir koç getirdi. Cennette tabii senelerce beslenmiş o koç o gün için. Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor tabii. Kur'an-ı Kerim söylemese millet hurafe diyecek ama işte Kur'an-ı Kerim'de olunca itiraz edemeyenler oluyor. Ve nâdeynâ ve ya İbrahim. Biz ona nida ettik. Ey İbrahim, kat saddakte rüya. Tamam, rüyadaki vazifeni yaptın, teslimiyetini gösterdin. Biz senin çocuğunu kestirecek değiliz. İnnâ kezâlike nezil muhsinin. Senin gibi iyi amel işleyen, güzel iş yapanları böyle mükafatlandırırız. İnne hâzâ lehuvel belâ'ül mübîn. Bu aşikar bir imtihan idi. Sen bu imtihanı kazandın. Ve fedeynâ bidebhin azîm. Büyük bir koçla biz onun fidyesini gönderdik buyuruyor. İşte o koçu Hazreti Cibril gökten getirirken Allahu Ekber, Allahu Ekber diye tekbirle indiriyordu.
İbrahim Aleyhisselam da tam kesecek zaten dayadı bıçağı boynuna, bıçak kesmiyor. Bunun üzerine tekbirleri duyunca baktı sema cihetine, baktı Hazreti Cibril bir koçla geliyor. İbrahim Aleyhisselam bunun üzerine La ilahe illallah, Allahu Ekber dedi. Tevhid ve tekbir okudu. Bunun üzerine İsmail Aleyhisselam tam kesilecekken tabi Allah Teala canını bağışladı. O razıydı Allah Teala'nın yaptığına. İf'al mâ tu'mar, babacığım ne emrolunuyorsan yap dedi. Setecidûni inşallah mines sabirin. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Hep bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Evet. Hatta bağla demişti beni, baştan bağlamıştı onu. Sonra dedi baba kes bağlarımı çöz dedi. Çok ayıp olacak sanki bağlanıp da Mevla'nın emrini yerine getiriyoruz. Seve seve kurban olayım demişti. Tabi İsmail Aleyhisselam da baktı ne oluyor acaba? Gökten koç geldiğini o da müşahede edince Allahu Ekber ve lillahil hamd dedi. Hem tekbir etti hem hamd etti. Canını bağışlayan Allah hamdolsun. İşte bu teşrik tekbirleri Cibril'in, Hazreti İbrahim Halil'in ve Hazreti İsmail Zebih'in zikirlerinden mürekkeptir. Manası ve mahiyeti budur. Bizler de bu teslimiyeti göstermek üzere. Hemen bu sabah namazının peşine başlıyoruz ve Kurban Bayramı'nın dördüncü gününün ikindi namazı dahil olmak üzere farz namazdan sağa sola selam verir vermez hiç dünya kelamı konuşmadan kimseyle bu tekbirleri okuyoruz. Bir tane bile terk etmiyoruz. Herkese öğretiyoruz. Şimdiden başlıyoruz ve Allah rızası için bu vacip olan, farz olan vazifeyi duyurmak üzere seferber oluyoruz. Tekbirleri, zikri şu şekildedir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.